<laughs> Ya uğraşma oğlum benimle, git ya.
<laughs> Abi takım hakkında bir şeyler söyle.
<laughs> Ya Allah. Ya tamam söyledim mi demin?
<laughs> Abi bir daha söyle.
Allah <laughs> Allah git.
Bir daha söyle abi.
Şey bak, o Mami'yi beğenmiyorum. Ma He.
Mami beğenmiyor mu?
on bir numara var ya bizim on bir numara.
He.
O Mami'yi hiç beğenmiyorum.
Neden?
Niye abi?
Kendini oynuyor ya.
He, doğru söylüyor.
Vallahi kendini oynuyor.
Pas atmıyor mu?
Anıl'ı beğenmiyorum. Üvet'i beğendim. Hasan'ı beğendim.
Beni?
Seni görmedim ki.
Hangi Hasan abi? Uslu mu? Ş- Şandır mı?
Gol atan var ya demin.
He.
Onu.
Hasan.
Onu, onu beğendim.
Uslu.
Ee, başka kim var? Kadri hiç beğenmiyorum.
<laughs> Başka bir şey vermemiş mi?
Allah boy vermiş ona. <laughs>
<laughs>
Başka.
Çıkar mıyız şampiyonaya?
Çıkarız lan, gideriz lan.
Ciddi misin abi?
Vallahi gideriz.
Başımıza sen olacak mı?
Ömer Hoca'ya bağlı.
Yemekleri kim dağıtacak abi bize?
Ben dağıtırım. Sizi aç bırakmam ben, ağzına tüküreyim. Kafanızı yormayın siz. Yeter.
Bunları, bu, abi bunları sevdin mi?
Mustafa benim adamım ya.
Yan hakem niye geliyor mu?
Fenerbahçeliler benim adamım. Tufan da, Tufan da Fenerbahçeli.
Bu? Bu Tufan Beşiktaşlıymış ama öyle diyor.
Vallahi Fenerbahçeli.
Beşiktaşlıyım diyor.
Kıvırmaz, kıvırmaz, kıvırmaz o.
Yan hakem niye geliyor mu?
Abi yalan söylüyor, Beşiktaşlı o.
Kim?
Ben Türkiye şampiyonası.
Bir boku yaramaz.
Yan hakem niye geliyor?
Vallahi yaramaz.
Bir boka yaramaz mı?
Sonra yaramaz.
<laughs> Sana yaramaz.
Ama Fenerbahçeli.
Fenerbahçe mi?
Fenerbahçeli.
Bir, bir oradan ha.
Vay be.
Ondan seviyorum, çok seviyorum onu.
Vay be Niyet abi. İkimiz de
Vay be.
Abi, hatır, abi hatırlıyor musun?
Kütahyalıydık ha.
Sana ne güzel arka plan yapmıştın. Niye değiştirdin onu?
Ne?
Fenerbahçe'yle arka plan yaptın.
Ama telefonun şeyi değişti. Başka bir şeyler değişti.